Bismillahirrahmanirrahim. Kul meta'ud dünya qalil vel ahiretu hayrun limen ittaka ve la tuzlemune fetila. Eynema tekunu yudrikkumul mevtu ve lev kuntum fi burucin müşeyyede. Sadakallahul azim. Aziz dostlar, bugün Nisa suresi yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci ayet-i kerimelere bakacağız. Dünya hayatı, ahiret hayatı ve insanın bu noktada nasıl bir şekilde hareket etmesi, Rabbimiz bu noktada bize neler buyurmak ve biz Kur'an ışığında dünya hayatını, ahiret hayatını nasıl anlamamız gerekiyor? Hep beraber bu mesele üzerine inşallah istişare edeceğiz. Aziz dostlar, her şeyden önce Rabbimiz gerçekten bu Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttırsın, onu hakkıyla okuyup hayatına tatbik eden güzel, müttaki kullarından eylesin inşallah. Kul dünya kalil. Onlara de ki dünya menfaati önemsizdir. Yani meta kelimesi genelde önemsiz, eşya manasında kullanılan bir kelimedir. Kul meta'ud dünya, muhakkak ki dünya hayatı kalilun azdır. Yani dünyanın menfaati, dünyanın rahatlığı azdır. Vel ahiretu, ahiret ise hayrun, daha hayırlıdır. Kim için? Limenitteka ve it, e, ittika sahibi olan müttakiler için. İttika yani itteka, Allah'a takva ile sarılan, kulluğuna sarılan, Allah'ın e, yasakladığı şeylerden uzak duran, Allah'ın emrettiği şeyleri yapana, bu şekilde davranan kişiye müttaki denir. Dolayısıyla e, Bakara suresindeki müttaki e, manasına da bakabiliriz. Orada gayba iman edenler, yani Allah'a, meleklerine, kitaplarına iman edenler, peygamberlere iman edenler, bununla beraber namazlarını dosdoğru kılıp zekatlarını verenler ve sadaka ve infakta bulunan kişilerin vasıflarını bu şekilde müttakileri Rabbimiz bize bildirmişti. Şimdi burada dünya hayatı geçicidir, önemsizdir. Ahiret ise takva sahipleri için çok önemlidir, hayırlıdır. Ve size zerre kadar da haksızlık, haksızlık yapılmaz. Yani ve la tuzlemune fetilen, size asla haksızlık, zerre kadar bir haksızlık da yapılmaz. Kişi dünyada ne yaptıysa ahirette bunun karşılığını görür kıymetli dostlar. Bu Nisa suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimeyi tekrar özetlemekte fayda vardır. Kul meta'ud dünya kalil, muhakkak ki dünya hayatı, dünya menfaati önemsizdir. Vel vel ahiretu hayrun limen itteka ve la tuzlemune fetila. Muhakkak ki ahiret hayatı e, takva sahipleri için çok hayırlıdır ve onlara çok az bir haksızlık bile yapılmaz.
Eynema tekunu, nerede olursanız olun, yudrikkumul mevtu, ölüm sizi bulur. Nerede olursanız olun, ölüm sizi bulur. Velev kuntum fi burucin müşeyyede, velev ki sarp kayalarda da bulunsanız, sağlam kalelerde de saklanmış olsanız ölüm sizi bulur diye Rabbimiz bu şekilde buyurmaktadır. Yani bu da Nisa suresi yetmiş sekizinci ayet-i kerime. Dolayısıyla burada Rabbimiz kul meta'ud dünya kalil derken dünya hayatı, dünya menfaati kısadır ve geçicidir. Bununla alakalı olarak bir hadis-i şerifte de geçen rivayette kişi dünyada sıkıntılar, zorluklar çeker, ahirette de cennete girdiğinde Allah ona sorar. Der ki, sen dünyada sıkıntı çektin mi? O da der ki, çok az bir an belki çektim yani. Oysa ki biz dünyada bir sıkıntı başımıza geldiğinde ciddi manada zorlanıyoruz değil mi? İşte ve hulikal insanu zayıfen ayet-i kerimesi gelince, yani insan zayıf yaratıldı ve insan bir imtihan içinde olduğu için kıymetli dostlar, dünyada en ufak bir sorun bile bazen günlerce bizi uyutmayabiliyor, bazen bizi gerçekten sıkıntılara sokabiliyor. İşte dünyevi bu sıkıntılar, zahmetler, zorluklar, bunların hepsi geçici kıymetli dostlar. Şimdi hepimiz kendi üzerimize bir düşünelim. Yani herkes kendi yaşına göre düşünebilir. Mesela ben otuz altıncı yaşıma giriyorum. Ben kendi hayatıma baktığımda evet ben de kendime göre çok zorluklar, sıkıntılar çektim. E, hala da çekiyoruz. E, zor imtihanların içinde olabiliyoruz. E, dolayısıyla böyle baktığımızda ne geçmedi ki? Hiç geçmez dediğimiz birçok derdi geride bıraktık. Ya da çok mutlu olduğumuz anlarımızı, onları da geride bıraktık. Yani yarın öbür gün yine aynı şekilde yaşıyoruz. Yani dünya hayatı bundan ibaret. Dolayısıyla Peygamberimizin bir hadisinde la rahate fid dünya. Dünyada rahatlık yoktur. Yani dünyada insan şunu beklememeli. Ya dünyada öyle bir mutlu olayım, öyle bir rahat olayım. Bunun tek çaresi ela bi zikrillahi tatmainnul kulub ayetinin sırrında gizli kıymetli dostlar. Yani bir insanın dünyada çok mutlu olmasının tek sebebi kulluğuna sımsıkı sarılması, Allah'ı anması, Allah'ı her işinde hatırlaması. Kişi bunu yaptığı zaman dünyada mutlu olabilir. Bakın bugün bugünlerde mesela gündem olan Epstein meselesi var Amerika'da. İşte o adada Amerika'nın en zengin adamlarının yaptıkları zulümler, sıkıntıları görüyoruz. Vahşi, vahşi hareketlerine şahit oluyoruz. Açıklamalarda, haberlere, yani bir insana, küçücük çocuklara tecavüz edilmesi, yine o küçücük çocukların cesetlerinin pişirilip yenmesi, yani insan aklının ötesine kadar giden bir vahşet. Ve bunu yapan insanlar hepsi makam sahibi, hepsi de, hepsi de dünyada maddi olarak çok zengin olan insanlar.
Bunlar çok mutluysa niye mutluluğu burada arıyorlar? Bu vahşetin içinde mutluluğu arıyorlar. İşte kıymetli dostlar, bakın bu ayetin e, tecellisine an be an şahit oluyoruz. Eğer gerçekten Allah'a inanmayan insanlar mutlu olmuş olsaydı bugün dünyayı kan gölüne çevirmeye çalışmazlardı. Çünkü mutlu adam, mutlu adam niye bir başkasının canına kıysın ki? Mutsuz olan, dertli olan, sıkıntılı olan insan zaten bir başkasının canına kıyar, insanlara zarar verir, kendisine zarar verir. Mesela mutluluktan intihar eden bir insanı hiç duydunuz mu şimdiye kadar? Ama hep depresyonda, sıkıntıda, psikolojik sorunları olan insanlar intihar ediyor. Ve dolayısıyla bakın bunlar makam mevki olarak ne kadar yüksek mertebelerde olsalar da çok vahşice cinayetler yapıyorlar ve gerçekten neye uğradıklarının farkında değiller. Nasıl bir vahşetin içindeler? Bunlara ibret nazarıyla bakıyoruz. İşte gerçekten bunlardan ibret almamız lazım. Yani Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de yetmiş yerden fazla onlar bakıp akıl etmezler mi, şuur etmezler mi, ibret almazlar mı diye hep buyurmaktadır. Ve dolayısıyla biz bugün olan bitenlere ibret nazarıyla bakmamız lazım. Yani İslam düşmanlarının ne kadar vahşi bir vahşet içinde olduklarını, ne kadar karanlık içinde olduklarını bakın bu haberlerden görüyoruz. Oysa ki medyada bile bunlar haber yapılmıyor. Her yerden seslerini kesmeye çalışıyorlar. Bu vahşeti yaymaktan çekiniyorlar. E, dolayısıyla müminler bu noktada basiret ve feraset ehli olmalı. Meselelere çok geniş bir şekilde bakması gerekiyor. O yüzden dünyada ebedi mutluluk sadece kullukta gizlidir. İslam'da gizlidir, teslimiyette gizlidir. Çünkü bizi yoktan var eden Rabbimiz bizim mutluluğumuzu, huzurumuzu kendisini anarak, kendisini hatırlatarak yaşamamıza bağlamış. O yüzden mesela Allah'a gerçekten takvayla sarılan, kulluğuna takvayla sarılan bir insan bu vahşeti yapamaz. Yani bir başkasının canına kıyamaz. Yani bu noktada hiç şunu yapabilir mi? Yani biz şunu duyabiliyor muyuz ya, bir Müslüman bir başka bir insanın canına kıymış da onun etini pişirmiş yemiş. Böyle bir şey Müslümanlık tarihinde, İslam tarihinde söz konusu bile değil yani. E, dolayısıyla insanlar imandan çıkınca zaten Allah-u Teala kafirleri hayvanlardan daha alt bir mertebe olduğunu ayette bize ifade etmektedir. Dolayısıyla dünyada rahat yoktur. Dünyada sadece huzur, rahatlık kullukta gizli. Yani bir insan dinini yaşamaya çalıştığı zaman Rabbine, peygamberinin hayatını kendine örnek almaya başladığında o zaman hayatında gerçekten huzuru bulur.
Daha sonra ahiretin insanoğlu için hem hayırlı hem de ebedi olduğundan bahsediyor Rabbimiz. Ve o, böylesi insanlara da en ufak bir zulüm yapılmaz. Yani kimse haksız yere bir zulme uğramaz ahirette. Ve ahiret hayatı ebedi bir hayattır kıymetli dostlar. Yine bir hadis-i şerif, hadis-i şerifte dünya mezra'atul ahireti, dünya ahiretin tarlasıdır. Yani insan dünyada ne ekerse ahirette onu biçecektir, onu görecektir karşılık olarak. O yüzden dünya hayatında kıymetli dostlar güzel ameller yapmaya çalışalım. Asır suresinde zamana andolsun ki insanların hepsi hüsrandadır. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna diye buyurulmaktadır. Ve dolayısıyla kurtuluş sadece buradaysa buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Yine sarp kalelerde, kayalarda olsanız, sağlam kaleler arkasında olsanız bile ölüm gelir ve sizi bulur. Öyle değil mi kıymetli dostlar? Yani biri vefat ettiğinde ya çok da genç yaşta, yok ölüm ona yakışmadı gibi tabirler kullanılıyor. Ya da işte hani gençler arasında özellikle ya işte kırkına ereyim, çok iyi bir şekilde tövbe ederim, işte bir hac umre de yaparım, bütün günahlarım silinir. Bu istisnasız her insanın kalbine gelen bir duygu kıymetli dostlar. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, ben de zamanında böyle vesveseler benim de aklıma geliyordu. Ya diyorum şu an işte yirmili yaşlardasın, işte biraz otuz kırklı yaşlara gel, öyle tövbe eder, daha güzel bir şekilde İslam'ı yaşarsın diye. Ben kendime de bunu söylüyordum. Bu da benim, benim aklıma gelen bir vesveseydi. Yani dolayısıyla her gencin neredeyse aklına bu vesvese geliyor kıymetli dostlar. Yani o yüzden yaşlısından gencine hepimizin dikkat etmemiz gerekiyor. Ölümle an be an yüz yüze olduğumuzu aklımızdan asla ve asla çıkarmamamız gerekiyor. Yani dolayısıyla ölüme hazırlıklı olmak lazım. Yani her an hayatımızda, yaşadıklarımızda, amellerimizde, çalışmalarımızda, iş hayatımızda, özel hayatımızda her zaman hesabını verebileceğimiz şekilde, Rabbimize hesap verecek şekilde yaşamamız lazım. Buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Yani biz Nisa suresi yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci ayet-i kerimeleri hayatımıza aldığımızda bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Yani her işimizde Allah'ın rızasını düşünmek, ahiretimizi dünyadan öncelikli düşünmek ve dünyada da çalışırken ahiret odaklı hareket etmek lazım. Yani dünyada evet zengin olmak için canla başla çalışmamız lazım ama bu zenginliğimizi helal yoldan ve Allah'ın razı olacağı şekilde yapmamız lazım.
Şimdi kitaptaki bu ayetlerin tefsirine bakarak sohbeti nihayetlendirelim inşallah. Müslümanlardan bazıları namaz ve zekat gibi ibadetleri yerine getiriyorlar fakat günün birinde düşmana karşı savaşmak gerektiğinde korkup geri çekiliyorlardı. Yüce Allah Peygamberimizin bu tür kimselere öğüt vermesini istemiştir. Çünkü hayatta bazı güzellikler olsa da her insan bir gün mutlaka ölecektir. Önemli olan şu kısacık dünya hayatını iyi değerlendirip Allah'ın sevdiği bir kul olabilmek ve dünyadan çok daha hayırlı olan ahireti kazanabilmektir. Allah'a inanan bir kimse için ahireti korkulacak, ahiret korkulacak bir yer değildir. Allah hangi sözü vermişse onu yerine getirecek ve ahirette kimse haksızlığa uğramayacaktır. Bu ayet-i kerimeden almamız gereken iki tane önemli ders. Birincisi, dünyada sahip olunan her şey geçici, ahiret hayat, hayatı ise sonsuzdur. İkinci husus, ölüm mutlak ve kaçınılmazdır. Öyleyse ahiret için hazırlık yapmak gerekir. Evet kıymetli dostlar, bugün Nisa suresi yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci ayet-i kerimelere hep beraber baktık. Yaklaşık bir on dakika, on dört dakika kadar bir vakit ayırdık buna kıymetli dostlar. O yüzden e, sizler de katıldığınız için, dinlediğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Bu videoyu beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine siz de vesile olabilirsiniz. Aynı zamanda aziz dostlar, yeni videolardan haberdar olmak için de ücretsiz bir şekilde kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Başka bir sohbette, başka bir konuda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.